Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Akdem Yayınları arasında çıkan Arapça on Özgün Y D S, YÖKDİL ve Y K S Deneme Testi adlı kitabımızın birinci testini çözeceğiz. Bu test tıpkı Ö S Y M'nin yaptığı Y D S ve YÖKDİL sınavları gibi aynı soru tiplerini aynı sırasıyla içeren seksen sorudan oluşmaktadır. Birinci soru ile başlayalım. Ye'ti es-suda'un nefsiyyu neticeten lil haletin nefsiyeti seyyi'e elleti tu'essiru nokta nokta cihazel mena'a haythu yetimmu ifrazul kortizon fil cismi eksera min nisbetihi nokta nokta. Şimdi bu, bu kelime boşluk doldurma sorularında biliyorsunuz arkadaşlar her türlü kelime bilgisi ölçülüyor. Harfi cerler, fiiller, isim tamlamaları, sıfat tamlamalarına dair bilgilerimiz, her türlü bilgi ölçülebiliyor. Burada boşluklar için önerilen kelimelere baktığımızda seçeneklerde birinci boşluk için harfi cerler var. İkinci boşluk için de sıfat nitelikli kelimeler olduğunu görüyoruz. Birinci boşluk için önerilen harfi cer nereye yönelik olacak, nereye dönecek ona hemen bakalım. Boşluktan arkadaşlar her zaman boşluktan önceki ve sonraki kelime ya da yapılar bizim için bir e, ipucu içerebilir. İşte burada da yuessiru kelimesi mesela bizim için önemli. Yuessiru e, ala ya da fi harfi ceriyle kullanılan bir kelime. E, burada neler var? Bakın seçeneklere fi ve ala harfi cerleri var. Ama bir de B'de bi var. Bi bu hiçbir işimize yaramaz. Bi'yi eleyebiliriz bu durumda. Yuessiru ya fi ya da ala alacak. Cihazul mena'a bağışıklık sistemi. Buraya kadar olan çeviriyi bir yapalım. Ee, ruhsal ya da psikolojik baş ağrısı olur, meydana gelir. Neticeten lil haletin nefsiyeti seyyi'e, kötü ruhsal durumlar sonucunda meydana gelir. Elleti tuessiru, burada da bir sıfat manasında sıla cümlesi var. Etkileyen, neyi etkileyen? Cihazil mena'a, bağışıklık sistemini etkileyen kötü ruhsal durumların sonucunda meydana gelir. Burada artık yapacak bir şey yok. Dört tane şıktan birini seçeceğiz. Hemen ikinci boşluk için önerilen kelimelere bakalım. Onlar da sıfat niteliğinde kelimeler, sıfat anlamlı kelimeler. Peki neyin sıfatı?
Nisbetu var burada. Sonunda da hi harfi ceri. Hi harfi ceri arkadaşlar buradaki kortizona gidiyor. İfrazül kortizon. Bakın burayı bulalım şimdi. Haysu yetimmu ifrazül kortizon. Çünkü kortizon e, salgılanır. Fil cismi vücutta eksere bin nispetihi nokta nokta. İşte şu orandan daha fazla miktarda kortizon hormonu salgılanır vücutta diyecek. E, nisbe kelimesi müennes. Biz bunu biliyorsak eğer nisbe kelimesinin müennes olduğunu, buna gelecek sıfat da bildiğimiz nahiv kuralları çerçevesinde müennes olmalı. O zaman A şıkkındaki el-hali sıfatı müzekker olduğundan bunu eleyebiliriz. Şöyle taradığımızda E şıkkında da et-tabi'iyyu var. Et-tabi'iyyu da müzekker olduğu için o uyum sağlamaz bir sıfat olarak nisbe kelimesine, onu da eleyebiliriz. Elimizde iki tane şık kaldı. Şimdi bunlardan hangisi bu defa anlam bütünlüğü bakımından uygun olacak? Çünkü harfi cerler uyumlu, ala ala diye. E, nispetihi el adiye normal oranı. Bu uyumlu olabilir. D şıkkı da diyor ki nispetihi el vakiiye. Vakiiye daha ziyade gerçekçi, gerçek. Bu ikisi arasında tabii ki C şıkkı daha uyumlu görünüyor. Anlam bütünlüğü bakımından daha o, uyumlu. E, biz o zaman D'yi de eledik. Şimdi bunları yerleştirdiğimizde e, anlam ne olacak ona bakalım. Şurada kelimelerimizi tekrar gözden geçirelim. Es-suda baş ağrısı, es-seyyi'e kötü demek. Es-sera yu'ethiru fi ve ala harfi cerleriyle etkilemek demekti. Cihazül mena'a bağışıklık sistemi. Es-suda'un nefsi bir eş dizim şeklinde arkadaşlar. Duygusal baş ağrısı ya da akademik bir ifadeyle belki psikosomatik ya da strese bağlı baş ağrısı denebilir buna. Efraze yufrizu ifrazun salgılamak. Harfi ceri yok bunun. Bilinen bir harfi ceri, kullanılan bir harfi ceri. El fevriye ani, acil, anlık, birdenbire olan şey demek. El adiye sıradan, normal, işte bizim doğru cevabımızı oluşturan kelime bu. El hali şimdiki, güncel, mevcut olan demek. El vakiiye gerçekçi, realist, aktüel, güncel manalarına geliyor. Bu durumda cümlemizi şöyle son olarak gözden geçirelim. Harekeli haliyle okuyoruz. Ye'ti as-suda'un nefsiyyu neticeten lil haletin nefsiyyeti seyyieti elleti tu'essiru ala cihazil mena'a haythu yetimmu ifrazul kortizon fil cismi eksera min nisbetihil adiyye. Psikolojik baş ağrısı, bağışıklık sistemini etkileyen kötü ruh halinin bir sonucu olarak ortaya çıkar. Çünkü vücutta kortizon normal oranından daha fazla salgılanır. Arkadaşlar, daha çok arkadaşımızın faydalanabilmesi için lütfen abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. İlellika.